Hodeçur'dayız. Burası Sıra Konaklar, yani Hodeçur eski ismiyle. Şu görünen duvarlar eskiden Ermeniler tarafından yapılmış Ermeni kalıntıları. Duvar örmüşler. Tamamen bu alan bildiğimiz bir mezarlık alanı. Böyle gelebilirsek her bir taşın altında mezar taşı var. Şöyle gösterebiliriz mezarlıklar. Şöyle her biri sıralı böyle. Gördüğünüz gibi mezar. Hep mezar. Karma karışık. Biz fazla da üzerlerinde dolanmayalım. Böyle çıkalım mezarın içerisinden. Mezarları gösterelim. Gördüğünüz gibi tamamen, yani bu mezarların tarihi tam 1915-16 yıllarından itibaren hemen hemen 100 seneye dayanacak. Bu mezarlar burada. Şöyle devam ediyoruz. Tekrar olduğu gibi mezar bunlar. Tabii birçoğu da deforme olmuş. Yani adeti sayısı kimse bilmiyor. Görüldüğü gibi şu araları gösterebilirsek hep mezarlıklar, hep mezar. Şöyle gidiyor görüldü. Evet, buralar mezar. Komple mezar alanları. Sanırım o büyük taşlı olanlar büyük insanlar. Şu küçükler herhalde küçük çocuk yani olabilir. Çünkü taşlar küçük ve yığıntı halinde. Burada da büyük bir taş var. Bilemiyoruz yani. Bunun tarihini kimse bilemiyor. Her yerde mezar taşlar var. Küçük küçük mezarlar. Gördüğünüz gibi taşlar. Sanki bebek mezarları gibi. Buraya kadar geliniyor. Geliyor. Yani bu alan tamamen bir mezarlık alanı. Görüldüğü gibi işte bu taşların altında hep mezar. Burası da Ermeniler tarafından yapılmış bir kilise.
Şöyle içeriye giriyoruz. Dönersek yavaşça döndürelim ve şurayı çekelim. Tarihi ve tarihçesi orada yazılı. Evet. Evet. Şimdi dönelim, böyle gelelim. Burasını cami olarak ilan edildi yakın zamanda. Şu anda cami olarak kullanıma açıldı bu kilise. Şöyle devam edelim. Evet. Gördüğünüz gibi şadırvan tarzı. Evet. Yukarısını gösterelim. Cücebağ mahallesi burası. Ve yukarıda bir tane demir var. O demirin orada bir tane kilit taş var. Komple bu alanı tutan taş orası. Çok güzel ezanımız da okudu. Şimdi ezan abdest alıp ezan okudu. Burada bu bölgedeki bütün camilerde şöyle bir özellik var buradaki cami. Termos var, çaydanlık var, şeker var, çay var. Gelen tüm vatandaşlara açık. Herkes buradan içebiliyor. Birazdan caminin içine gireceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Girişte şöyle gördüğünüz gibi paraları var. Bunlar gelip buraya vatandaşlar çok güzel bir şey bırakmışlar. Bunu yeni inşa etmişler. Bu kiliseyi cami haline göndermişler. Gördüğünüz gibi burası Sırakonaklar Cücebağ Camii olarak tarihe geçmiştir.